Arkadaşlar, elimde hometech bin on marka bir uydu alıcısı var. Bunda nasıl kanal güncellenir sizlere öğretiyoruz. Bakın, kumanda üzerinde menüye basıyoruz ve ekrana gidiyoruz. Ekranda gördüğünüz gibi çanak işareti uydu, uzaydaki uydunun görüntüsü var. Burada her zaman sorar dört tane sıfır. En alt sütunda girdiğim zaman anten ayarların en altında kanal güncelleme vardır. Bunu esnek veya otomatik yapabiliriz. Ve başlat seçeneğine geliyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda arıyor. Evet, güncel e, frekanslar geldi. Bütün kanallar. on birinci ayın altısında son uzaya atılan e, kanallar geldi.
Ama ben bunları
Okey diyoruz. Şöyle kumanda üzerinden exit tuşuna basıyoruz. Kanal güncellemesine çıkmak istediğinize emin misiniz? Evet diyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar.
Babamın her
Yeni, yeni kanallarımız gelmiştir. Bu ayar sadece şöyle bir uydumuz var. hometech bin on dediğimiz uydular için geçerli. Çoğu uydu da böyledir zaten.